Merhaba. Bu videomuzda bir yerleşim planına göre genel yerleşimi yapacağız. Ekipman yerleşimi yapacağız. Bir önceki videomuzda ekipman oluşturmayı görmüştük. Şimdi ekipmanların oluşturulurken bizim bir yerleşim planı üzerinde nasıl yerleştireceğimizi bakalım. Şimdi tabii bunu yapabilmek için bizim bir yerleşim planına ihtiyacımız var. Şimdi bunu yapabilmek için ise öncelikle yerleşim planım benim parametrik bir resim olmadığı için Related Files içine bunu ne yapalım? Copy File Project ile daha önce çizdiğimiz bir yerleşimi buraya çekelim. Copy File Project diyelim. Ben daha önce çizdiğim için buradan geliyorum. Plant yerleşim diye bir DWG dosyam var. Buradan DWG dosyamı Open'la açalım. Bakın buraya alacaktır. Burayı açıp bakalım nasıl bir yerleşim. Evet. Şöyle basit bir yerleşim. TK1, 2 tankım ve 2 tane de pompam var. Ve çelik platform var. Zaten çelik platformunu çizmiştim. Aslında bu yerleşime göre de şimdi tanklarımın yerleşimini ve pompalarımın yerleşimini yapalım. Yine ekipmanlar DWG'mi açtığımda çelik profilim zaten buraya XREF ile alınan bir dosyaydı. Bakın burada görebiliyorum. Şimdi yerleşimimizi ne yapalım? Aynı şekilde buraya alalım. Yine Insert tabına geçiyorum. Buradan Attach komutunu tıklayarak ne yapıyorum? Gelip projemin içinde nerede? Related Files klasörünün içindeki Plant Layout diye benim DWG dosyamı alıyorum ki burada Related Files'in içinde olduğu için hatta dosyanızı tıklayarak adresini şu detaylı kısmında görebilirsiniz. Open diyerek alalım. Zaten ben bunu koordinat bazlı çizdiğim için bunların hiçbirini değişmeyip direkt OK diyerek bu pencereye geçiyorum ve benim yerleşimim buraya geliyor. Şimdi artık bu yerleşime göre benim ne yapmam gerekiyor? Ekipmanlarımı buraya oluşturmam gerekiyor. Şimdi ekipmanlarımızı parametrik bir sisteme göre bir yöntemle oluşturacağız. Buradan yine geliyorum, Create ekipman diyorum. Platform istemiyorum. Mesela yine buradan gelip Vertical Tank'ı seçeceğim. Platform istemiyorum. O yüzden buradan Remove'la platformu kaldırıp sadece buraya ne istiyorum? Ayak, yani legs kısmına girip benim buradaki ayaklarımı oluşturayım. Değerlerini çok değişmeyeceğim. Çok önemli değil. Sadece şuradaki şeyin boyutunu, ayakların profil boyutlarını biraz daha kalınlaştıralım. Buradaki H yüksekliğim kadar elevasyon miktarı da buraya giriyorum.
Ve buraya da etiket numarasını yine aynı şekilde girelim. Benim burası 2 değildi, pardon 1 değildi, 2 olacaktı. O yüzden 2 değerini giriyorum. Ki zaten şurada Existing Tank kısmında var olan tankları görebilirsiniz. Assign dediğimde ve Create dediğimde ekipmanımın mouse'un yanına geldiğini göreceksiniz. Bu yerleşimin benim DWG dosyası olduğu için direkt buradan ne yapabilirim? Yine aynı şekilde şuradaki dairemin merkezine bunu yerleştir dediğimde otomatikman yerleştirecek ve ben buradan sadece oryantasyon bilgisini girmiş olacağım. Evet. Şuraya bir tane yatay tanka ihtiyacım var. Platformun üzerinde olacak. Benim yerleşimimde elevasyon bilgisi olmuyor. O yüzden ben onun üzerinde olduğunu ve oraya koymak istediğimi biliyorum. O yüzden tekrar buradan ekipman diyorum. Create ekipman ve gelip buradan ekipman tipi olarak yine tanklardan bu sefer yatay tankı seçiyorum. Yatay tankın kısmında gelip buradan yine verilerimi görüyorum. İşte çapım 2000 olsun, uzunluğu 3 metre olsun. Tek kısmım buradan 0,1 olsun. Ama burada bu tankın tabi yatay olması ve durması için ne yapmam gerekiyor? Add trim dediğimde saddle eklemem gerekiyor. Bu saddle dediğimde bunun burada durması için gereken bir şey. L uzunluğum benim burada 500 oluyorsa ki toplam boyum 5 metre, 3 metre ise o zaman 500 500 buradan geriye kalır. L3'te 2 metre. Diğer uzunluklar çok beni ilgilendirmiyor. Aslında şurada bir de bunun genişliği var. Yani nedir? H yüksekliğini belirlemem gerekiyor. H yüksekliğim ne kadar olacak? Benim çapım 2 metreydi. Yani şurası 1 metre burada var. Şuradan da 1300 dersek biraz da yüksek olmasını sağlayalım. Create dediğimizde tankımız oluşacaktır. Şuraya şu an uzayda rastgele bir yere bunu bırakıyorum. Bunu alıp bu platformun üzerine taşıma işlemi tamamen AutoCAD'sal yöntemle yapacağız. Yani nasıl yapacağız? İşte buradan tankımızı alıp AutoCAD'i nasıl kullanıyorsanız aynı şekilde move komutunu kullanıp bunu ortayı kapatalım. Şu osnapları da kapatalım ki aynı eksende gelsin. Göz kararı yerleştirdim. Şimdi de bunun yüksekliğini ayarlayalım. Aynı şekilde move Osnap'ımızı açalım. Buradan tutup Z ekseninde gidelim. Şimdi F8'i açtığımda tabi burada ne olacaktır? Yukarı doğru gelmeyecektir. Çünkü eğer şöyle bakmadığım zaman yukarı doğru gelmez. Buradan şuradaki et kalınlığına gelmesini sağlayalım. Tabi şöyle bir durum da var. AutoCAD bunları direkt birebir getireceği için getiriyor. Tekrar bunu bu eksende taşıma işlemi yapalım. Aynı şekilde bunu, evet. Şu an tam istediğim yere gelmiş durumda. Evet. Ne kaldı geriye? 2 adet pompamız kaldı. Bunları da ne yapıyorum? Yine create ekipman deyip buradan santrifüj pompa ekleyelim. Başlıkları çok değişmeyeceğim. Sadece burada ekipmanın bilgi alanında şuradan etiket numarasını gireceğim. Create diyelim. Bakın benim tankım geldi. Şuraya getirip ne yapıyorum? Tam ortasına yerleştir diyelim. Oryantasyonumuz da bu şekilde kalsın. Eğik tuttu. Tekrar yapalım. Tabii OSNAP'ın farklı bir yere tutmadığını dikkat etmeniz gerekiyor. Biraz önce farklı bir yer tuttuğu için 45 derece eklemiş oldum. Şimdi bir daha bunu tekrar create ekipman demek yerine şunu yapabilirsiniz. Direkt buradan copy deyip bunu buradan buraya kopyalama işlemiyle daha basit, daha kolay bir yöntemle işlemimizi yapabiliriz. Tabi bunu yaptığınız için tagleri aynı olduğu için bu sefer sadece tek yapmam gereken assign tag diyerek bunun tagini 2'ye dönüştürmek. Evet, ekipmanımızı da yerleştirmiş olduk. Böylece bizim iki boyutlu bir yerleşim planındaki bilgiye göre ekipmanlarımızın yerleşimini yapmış olduk. Dosyamızı kaydedelim. Evet, bir sonraki videomuzda ise buna nozullarını ekleyip veya nozul değişimini yapıp borulamaya başlayacağız.